Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Üç Kız Kardeş dizisinden yepyeni bir video hazırladım. Üç Kız Kardeş dizi oyuncularımız yeni bölümünden yepyeni görüntüler paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Üç Kız Kardeş dizi oyuncularına dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip destek olmayı unutmayın.